Doğayı, çevreyi bizler kirlettik. Kimyasal atıkla suyu pislettik. Denizin içine neler fırlattık. Yeryüzü sitem ediyor ey insan. Canlıya, doğaya zararı verdik. Etrafa saldırıp her şeyi kırdık. Şu dünyayı inanın bizler yorduk. Yeryüzü sitem ediyor ey insan. Dereler, denizler, sular taşıyor. Felaket boyumuzu çok aşıyor. Tedirgin insan telaşla koşuyor. Yeryüzü sitem ediyor ey insan. Emrecan der, kendimize gelelim. Şu nimetin kıymetini bilelim. Çevreye değer verip can olalım. Yeryüzü sitem ediyor ey insan.